Şimdi Siirt'in Baykan ilçesine bağlı Ziyaret beldesinde Veysel Karani Hazretlerinin türbesindeyiz. Anadolu halk kültüründe Veysel Karani diye anılan Üveys el-Karani, Yemen'deki Murâd kabilesinin Karan aşiretine mensuptur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşamasına rağmen annesine verdiği sözden dolayı Peygamber Efendimiz'i göremediği için sahabeden sayılmaz. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam kendisine armağan olarak hırkasını göndermiştir. Kûfe'de yalnız bir hayat yaşayan Veysel Karani Hazretleri altı yüz elli yedi yılında vuku bulan Sıffin Savaşı'na Hazreti Ali radıyallahu anh saflarında katıldığı ve bu savaşta şehit olduğu kabul edilir. Kabri için rivayet olunur ki Sıffin Savaşı'nda şehitlerin büyük çoğunluğu savaşın olduğu yerde toprağa verildi. Şehitlerin içinde Hazreti Veysel Karani de vardı. Mübarek naaşı için üç ayrı kabile toplanmış ve sahip çıkmışlardı. Şehit birdi ancak sahipleri üçtü. Saatlerce tartıştılar. Ne var ki hiçbir kabile diğerini tatmin edip inandıramadı. Sonunda iş Hazreti Ali radıyallahu anh'a ulaşınca o olayı İslami açıdan anlatmaya çalıştı. Hazreti Veysel Karani'nin köken itibariyle Yemenli olduğunu ve Yemenlilere verilmesi gerektiğini belirtti. Ancak diğer iki kabile bu teklife razı olmadılar. Hazreti Ali kura çekme teklifinde bulundu ise de buna da razı olmadılar. Bunun üzerine Hazreti Ali radıyallahu anh peki dedi. Veysel Karani'nin mübarek naaşını ben korumaya alıyorum. Yarın görüşürüz dedi ve her üç kabile başkanları dağıldılar. Hazreti Veysel Karani biiznillah son kerametini gösterdi ve sabah kalktıklarında her üç kabilenin tabutlarında da göründü. Her kabile birbirinden habersiz naaşın kendilerine verildiğini zannederek sessizce naaşı alarak biri Yemen yolunu, biri Şam yolunu, biri de Bitlis yolunu tuttu. Veysel Karani Türbesi Siirt Diyarbakır Karayolu üzerinde Baykan ilçesine bağlı Veysel Karani beldesindedir.